Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Friday Funkin' mod videosundayız. Tricky moddayız. En çok oynanan modlardan biriydi yine. Ya bu nasıl bir menü ya? <laughs> Ha böyle. Tam hard olsun. Gameplay tabii ki de. Nasıl bir saniye? Başladık mı? Bilmiyorum, böyle korku modu oldu yazmıyor ama sanki biraz öyle gibi. Yanıt vermiyor <laughs> aynen. Ha. Hala düzeldi sanırım, bilmiyorum, tuhaf bir mod gibi. Aman Allah'ım, paylaş diyor. Olamaz mı kardeşim, niye bu kadar şaşırdın?
3, 2, 1, go!
Mod çok zor değil diye <laughs> tahmin ediyorum yani, inşallah. Umarım bu zorlukta <laughs> devam eder çünkü şu an hiç uğraşamayacağım. Saatten de görüyorsunuz zaten. Biraz geç çekiyorum. Hiç FNF oynayabilecek şeyde değilim şu an psikolojide. Ama video çekmem lazım. Çünkü editle yaptığım çok fazla video var. Bir süre video atamayabilirim ya da hızlı bitirirsem üst üste birkaç tane de video gelebilir. Şu an bu videoyu tamamen bir daha video atana kadar sizi idare etmek için çekiyorum. Yoksa bu modu daha sonra çekecektim aslında. Tam ya o kadar zorlamadı, güzel güzel. Bir şey diyeceğim, bu artık palyaço mu her neyse, giydiği kıyafet çok tuhaf. Nedense şu an bir SCP ile savaşıyormuş gibi hissediyorum kendimi. Oğlum çok hızlandı.
Sesi aşırı değişikmiş bu arada. Zaten FNF modu çekmemin sebebi de en hızlı FNF'nin çekiliyor olması ve hem ilgi de görüyor da bir şey diyeceğim. Araya cutscene girdi de ne oluyor? Bitti mi, ne oldu? Allah Allah. O ağzındaki şapka çıktı. Gerçi ağzına niye şapka takarsın o da biraz şey ama. Ne değişti şimdi? Çok şey değişmiş. Zorlaştı sanki biraz. Neyse yeneriz yeneriz. İnşallah bu da tabi gibi delirmez üçüncüde. Oğlum sonunda çok iğrenç bir saldırı attı. Sesin çok kötü bu arada be palyaçomusun. Artık neysen işte. Ama şarkı fena değilmiş. Onlar şu an büyük ihtimalle sizde de gözüküyor. Allah aşkına. Tamam, güncelleriz bilgisayarı. Sıkıntı etme bu kadar. Windows 11 çıktı ya yeni, sürekli güncelle diyor. Hayır, Windows 10 da o kadar eski değil yani kardeşim. Burası çok iyiymiş burada ben. Burası bayağı iyiymiş şarkısı. Oha, onu sakın bana vermeyeceksin değil mi? Şu an fazla kolay ama. Bana bir anda bütün tuşları atacak şimdi değil mi? Of. Değişik bir tuş attı. Neydi o bu arada? Abi hayır ya. Değişik mekanikler istemiyorum. Şimdi bir de onları anlamaya uğraşamayacağım. Keşke kolay bir mod çekseydim. Gerçi mod zor muydu onu bile bilmiyorum ki. Oğlum 99 ıska ne ya? Kaç oldu o? 102. Çok hızlı ya hızı. Ama en azından çok aşırı iğrenç şekilde atmıyor da basabiliyorum. Yoksa çok hızlı cidden. Sonunda çok kötü oynadım. Baksana bir anda ileri fırladı. Ay ne oldu şimdi, bir de 3. savaş var, bitecektim mi? Ha. Ha. Palyaçoyu öldürmesin ha. Ya hayır ya, tabii ki bir sinirlenme şimdi görürsün. O seni öldü. Abi ne oluyor ya? Hayır.
Ağzından ateş çıkıyor. Ekranı sallama. Ne oldu şimdi? Cutscene girdi yine. Hey, yok mu oldu? <laughs> Yukarı bak. Aynen abi. Hı hı. GG. Ben bunu geçemeyeceğim. Ben bunu geçemem ya. Umarım tabideki kadar abartmamışlardır. Daha fazla abarttıysa... Abi hayır ya. Başıma yeni sansımı buldum şimdi. O nasıl bir ses? Yapma ama onu yapma. <laughs> Onu yapma ya. Çok zor değilmiş. Bu kolaylaştı. Yani inşallah böyle devam edecek. Oha. Biraz zor gibi ama yok, geçeriz geçeriz. Sakın daha zorlaşmasın bu arada. Bak yine siyah tuş atıyor. Siyah tuş ne? Oya, oha basınca lan. Basınca geri abi çok iğrenç bir şey o bu arada. Ben bunu geçemem. Yok ben o ne lan? Ölme ekranı. Burada ben bunu geçemem abi ya. Easy'de açalım. Direkt free play geliyor abi. Nasıl çıkıyoruz? ESC olmuyor mu? ESC değil miydi ya? Hem. Ya ben bunu nasıl şey yapacağım şimdi? Bekle bir saniye. Exit the menu. ESC ile değil mi abi? Açıkçası bunu yapmam pek mantıklı değil ama ne yapayım, üşeniyorum. Baştan açacağım <laughs> oyun.
Çünkü neden olmasın arkadaşlar, değil mi? Bu arada yüklenme ekranı çok şekil. Ben bu ekrandan bir sıkıntı olacağını anlamalıydım. <laughs> Ya abi, ha, free play buradanmış ya. Hell Clown. Tabii ki de easy'de açacağım.
3, 2, 1, go!
Umarım o easy'de o iğrenç tuşlar yoktur. Ama o kadar yavaş ki. Yani neyse, yavaşlı salla abi. Ben o tuşlar olmasın istiyorum. Umarım yoktur easy'de. Yoksa ben bunu hayatta geçemem. Tuş gördüğüm anda basma ihtiyacı duyuyorum. Elim otomatik basıyor yani. O yüzden o çok zor, her ne kadar kolay bir şey gibi gözükse de o tuşlara basmamak. Açıkçası şimdi cidden basmamak basmaktan daha kolay. Ama alışkanlık işte abi. Oyunun mantığı bu zaten, tuşlara basacaksın. O yüzden basmamak çok şey geliyor. Ama bir şey diyeyim, bu yavaşta bile ben bunu geçemiyorum şu an. Bu nasıl bir mod? Keşke hard'da o tuşlar olmasaydı. Ben bu kadar yavaş alışık değilim. Ben genelde modları hep hard'da oynadığımdan, bir de zaten hızlı olduklarından hızlı alışıyorum. Böyle oynayamıyorum doğru düzgün. Neyse, en azından o tuşlar yok ya. Onlar olarak ben bunu asla geçemezdim o olsa. Çünkü tuşları rengine göre kodlamış olman lazım bunu geçmek için. Ve ben rengine göre değil yani. Direkt görürsem basıyorum tuşu. Oğlum böyle bile zor bu arada. Oğlum bu ne zaman bitecek? Ben öleceğim bu arada şimdi.
Bitti mi artık sonunda? Parmağım ağrıyor. Hep uzun basma verdiği için. Cidden bu arada şu an parmağım ağrıyor benim. Oğlum yarıda mı cidden? Ben öleceğim ama şimdi. Abi bitsin artık. Kaç yılda bitiyor bu? Oğlum artık parmağım ağrıdı. Çok uzun bunun şarkısı. Ben burada ölürsem bu arada çıldırırım. Abi çok geldik. Çok uzun şarkı, parmağım ağrıyor. Ölürsem geçmeye çalışmayacağım bu arada çünkü cidden parmağım ağrıdı çok fazla. Parmağımı kırmak istemiyorum ha. Oğlum bit artık, bit bit, parmağım ağrıdı. Çok uzun. Bitti mi sonunda ya? Elim kırıldı yemin ediyorum. Elim yok oldu direkt. Çok kötü abi. Ha bu mod için başka bir şey yok mu? Sanırım bu kadar mod. Başka bir şey yok galiba. O zaman videomuzu burada bitirelim. Hepiniz hoşçakalın. Bay bay.